Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Vakıfbank mobil uygulamasında kare kod işlemlerini inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, öncelikle tüm işlemlere giriş yaptım. Kare kod işlemleri diyorum. Kare kod işlemlerinde para çekip yatırabilir, öde, iade, iptal işlemlerini gerçekleştirebilir, kare kod ile para gönderebilir veya kare kodla görüntüleme yapabiliriz. Para çek yatır işlemlerine giriyorum. Burada A T M'de yer alan kare kodu okutarak para çekip para yatırabilirsiniz. Nasıl yapılacak? Evet, vadesiz T L hesaplarımızdan önce birini tercih ediyoruz. Hangisinden para çekeceksek para çekme limitlerimizi görüntülüyoruz. Günlük limitimiz beş bin T L. Limit üstü de ücretli beş bin T L arkadaşlar. Yani beş bin bir T L çekmek isterseniz bunun ayrı bir ücreti var. Çekilebilir, en fazla tutarda görüntüleyebiliriz. Evet, çekilecek tutarımızı görebiliyoruz. Burada yüz, üç yüz, beş yüz, bin T L hazır şekilde karşımızda. Biz farklı bir tutar girmek istersek buraya girebiliriz. Örneğin yetmiş T L çekmek istiyoruz. on T L ve katları olması şeklinde. Yani yetmiş beş T L çekemeyiz. Tutarı hatırla dersek de daha sonradan hızlıca yetmiş T L'yi çekebiliriz. Örneğin şimdi çektik. Bir sonraki seferde yetmiş T L çekeceksek tutarı hatırla diyerek çekilecek tutarlar listesine ekleyebiliriz bunu. Devam dediğimiz takdirde kameramız açılacak. Kamera açıldıktan sonra A T M'de bulunan Q R kodunu okutarak paramızı çekebiliriz. Kameramız açılmıyorsa ne yapacağız? Telefonumuzun ayarlar menüsüne giriş yaptık. Burada Vakıfbank uygulamasını buluyoruz. Evet, Vakıfbank'ta erişilebilir özelliklerini görüntülemekteyiz. Burada kamera, bildirimler, konum özelliklerinin aktif olduğunu görüyoruz. Eğer kamera bu şekilde kapalıysa aktif hale getirerek kameraya erişim izni verebiliriz. Evet, uygulamaya tekrar geri dönelim. Giriş yapıyorum tekrardan. Evet, para yatırma işlemine bakalım. Burada paranın yatırılacağı hesabımızı belirliyoruz. Hesabı belirledikten sonra on T L ve katları şeklinde yatırma işlemi gerçekleştirebiliriz. A T M üzerindeki Q R kodunu Okutmamız için onayla diyorum ve gördüğünüz gibi kamera açılıyor. Q R kodunu okuttuktan sonra para yatırma işlemini gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Öde, iade, iptal işlemlerine bakalım. Burada Vakıfbank Mobil ile P O S cihazları üzerindeki kare kodunu okutarak alışveriş gerçekleştirebiliriz. Örneğin bir restorana gidip yemek yediniz, hesabı ödeyeceksiniz. Bu esnada P O S cihazının üzerinde yer alan kare kodunu okutarak hesabınızı ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, iptal işlemi için de yine aynı şekilde ödedikten sonra iptal et dersek ödemeyi iptal edebiliriz. İadesini de aynı şekilde gerçekleştirebiliriz. Kare kod ile para gönder seçeneğine bakıyorum. Devam diyorum. Burada galeriden seç veya direkt fotoğrafını çekerek ödeme işlemini yapabiliriz. Galeriden seçtikten sonra çekilecek hesabı belirliyoruz. Hesabı ödeme araçlarından bulabiliriz. Ödeme araçlarından seçimi gerçekleştirdikten sonra tutarı girmemiz yeterli. Kare kod görüntüle diyorum. Burada bize ait hesabımızın kare kodunu oluşturacağız. Hesabımızı seçtik. Tutar belirlemek istiyorum diyorum. Örneğin yüz T L'lik bir kare kodu oluşturmak istersek kare kod görüntü dediğimde bize ait bir kare kodu oluşturmuş olduk. Paylaş seçeneğinden de uygulamalar üzerinden bu kare kodumuzu paylaşabiliriz. Tutar eklemeden de kare kod oluşturabiliriz böylelikle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.